Zuhruf suresinin yirmi sekizinci ayeti kerimesine geldik. Bu sözü ardından geleceklere devamlı kalacak bir miras olarak bıraktık ki insanlar onun dinine dönsünler. Biz şimdi soruyoruz size. Kimin dinindesiniz? İşte bu ayeti kerimeye göre Hazreti İbrahim'in dininden. Kimin ümmetisiniz? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetiyiz. Demek ki din tek olan Allah'a yönelme, ümmet son gelen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmeti. Evet, ben onun ümmetiysem İslam dini inde innettine indellahil İslam ayeti kerimesine göre bütün peygamberlerde onun ruhundan olması dolayısıyla Resulullah Efendimiz hem İslam hem ondan olanlar İslam dini üzere, hem peygamberlerine iman edenler İslam dini üzere, hem de o Resulullah Efendimizin dünyaya teşriflerinden sonra, peygamberliğinden sonra Allah-u Teala'nın İslam dinini bize göndermesiyle bütün insanların tek bir kitaba iman etmeleri gerekirken yalnızca Kur'an'a ve peygamberlere iman edenler İslam dini üzerine bulunurlar. Bunlar da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetidirler. Evet. Hazreti İbrahim aleyhisselam Allah'ı bir bilen, ondan başka bir ilah daha olmadığını, yani tevhidi, la ilahe illallah, İslam dinini kendinden sonra gelecek olan nesillere bir miras olarak bırakmıştır. Nitekim Mekke müşrikleri arasında Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a tabi olan Hanefiler de vardı. Hanifler, Hanifler de vardı. Bunlar Allah'ı bir bilirlerdi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam insanların her zaman atalarının izlerini takip etmekle yanılgılara düşeceğini göstermiştir. Her aklın Allah'ı bilici olarak yaratılması nedeniyle insanlar nefsi hevalarına uymadan, dost bildiği aslında insanlara düşman olan şeytanın iğvalarına kapılmadan hakkı ve doğruyu bulabilirler.